Herkese merhabalar. SCADA sistemlerine giriş eğitim serimize devam ediyoruz. Bir önceki derste ne yapmıştık? SCADA'nın tanımını yaptık. SCADA ile ilgili çeşitli örneklere baktık. Bu dersimizde ise Siemens'in Vijeo Citect uygulaması üzerinden ufak bir proje, ufak bir uygulama örneği gerçekleştireceğiz. İsterseniz başlayalım. Öncelikle Citect Explorer'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza 3 tane pencere açılıyor. Bu pencerelerden Citect Explorer olan ana işlemlerimizi gerçekleştireceğimiz, ana işlerimizi yapacağımız, projeyi oluşturacağımız kısım. Burada Graphic Builder kısmı var. Burada isminden de anlayacağınız üzere grafiksel işlemleri gerçekleştireceğiz. Burada da editör kısmı var. Burada da projemizi düzenliyoruz. Biz ana sayfamıza gelelim. Burada öncelikle yeni bir dosya, yeni bir proje oluşturmamız lazım. File'ın altına tıklayıp New Project diyoruz. Burada projemize isim vermemizi istiyor. Ben Milk 2020 A diyorum. Açıklama yapabiliyoruz. Gerek yok. Burada location kısmı var. Yani projemizi nereye kaydedeceği. Hiç ellemiyorum. Default'unu bozmuyorum. Burada da yine sayfa default'ları var. Arka plan rengi falan var. Çözünürlüğü var. Bunlara da ellemiyorum. OK deyip devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Milk 2020 A klasörü oluştu. Altında hazır bir kütüphane ile geldi aslında. Ne var bu kütüphanede? Grafik kısmı var. Tag'ler var, alarmlar var, sistem kısmı var, communication yani haberleşme kısmı var ve file'lar var. Biz şimdi öncelikle communication kısmından başlıyoruz. Communication kısmında ilk yapacağımız şey bizim serverlarımız olacak. Bu serverları oluşturacağız. Ama bu serverları oluşturunca bu serverların bir yere konulması lazım. Bir kütüphaneye koyulması lazım. Bu kütüphaneye de biz cluster diyoruz. Öncelikle o yüzden cluster'ımızı oluşturacağız. Cluster'ın üzerine çift tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bir pencere açılıyor yanda. İsterseniz buraya tıklayarak veya altta yanıp sönüyor. Buraya da tıklayarak açabiliriz. Şimdi bizden bir cluster name istiyor. Cluster name'imiz ne olsun? Past olsun. Ekliyorum. Gördüğünüz gibi kaydırılmıyor. End of file diyor, sayfanın sonu. Yani bir tane cluster'ımız olduğunu görebiliyoruz. Şimdi cluster'ımızı oluşturduk. Server'ları oluşturmaya başlayalım. Öncelikle alarm server'ımızla başlıyoruz. Çift tıkladım yine. Yandaki pencereye tıkladım. Hangi cluster'a ekleneceği? Past daha demin oluşturmuştuk. Bir server name ismi istiyor bizden. Yani server ismi istiyor. Ben buraya past alarm server diyorum. Yine add diyorum. Sayfayı kaydırmaya çalışıyorum. End of file diyor yine gördüğünüz gibi. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi trend server oluşturalım. Çift tıkladım. Pencereye tıkladım. Cluster'ı past seçtim. Server name past trend server olsun. Ekliyorum. Yine bir tane gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şimdi report server'ımızı oluşturalım. Yine çift tıkladım. Pencereye tıkladım. Cluster'ı past seçtim. Şimdi de burada past report Yazamadım. Report Server diyoruz. Yine eklememizi yapıyoruz. Kaydırılmıyor. Devam ediyoruz. Şimdi alarmımızı, trendimizi, reportumuzu oluşturduk. Bir de input output serverlarımız kaldı. Input output serverları şuradan oluşturmak zor, uğraştırıcı. O yüzden şöyle bir kolaylık yapmışlar. Express Input Output Device Setup diye. Buna çift tıklıyoruz. Böyle bir yükleme ekranı açılıyor. İleri diyoruz. Burada oluşturacağımız yeni server'a isim vermemizi istiyor. Ben buraya Milk adını veriyorum. Milk diyorum. Sonraki diyorum. Burada da cihaza isim vermemizi istiyor. Ben burada Milk Device 1 diyorum. Neden 1 dedim? Çünkü 2, 3, 4 tane de PLC'miz olabilir ama biz tek bir cihazda yapacağımız için devam diyoruz. Şimdi burada cihazımızın tipini istiyor bizden. Biz PLC kullanıyorsak bunu seçebiliriz. Bir RAM üzerinden yapıyorsak bunu seçebiliriz. Ama bizde ne PLC var ne bir RAM üzerinden yapabiliyoruz. Biz disk üzerinden, yani bilgisayarımızı kullanarak bir uygulama gerçekleştireceğimiz için bu kısmı seçip ileri diyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi üretici seçmemizi istiyor cihazla ilgili. Gördüğünüz gibi bir sürü üretici var burada. Bir sürü farklı marka var. Ama biz Schneider Electric'i kullanacağız. M340'ın başlığının altında Modbus TCP Ethernet, bunu seçip ileri diyoruz. Devam ediyoruz. Burada bize bir özet verdi. Server'ın hangi server'ı kullandığımızı gösteriyor. Cihaz ismini gösteriyor. Burada tipini gösteriyor. Burada üreticisini, burada modelini, haberleşme birimini ve adresini gösteriyor. Son diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi bunu da oluşturduktan sonra sistem kısmına geliyoruz. Sistem kısmının altında users var, kullanıcılar. Buna çift tıklıyoruz. Yine bir pencere açıldı. Username diyor. Buraya kendi ismimizi verebiliriz. Ben kendi ismimi veriyorum. Şifreyi de unutmamak adına doğum tarihimi yazıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Add diyorum ve gördüğünüz gibi evet, kaydırılmıyor. Şimdi bunları yaptık. Bunları yaptıktan sonra bir compile edelim. Bakalım hatamız var mı yok mu? File'ın altında compile var. Buna tıklıyoruz. Compile ediyor şu an sistem, hata olup olmadığını görecek. Evet, gördüğünüz gibi sıfır hata. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı kaç kişi kullanacak? Bunu tayin edeceğimiz, bir nevi bunu tayin edeceğimiz bir şey yapacağız. Herhangi bir menünün altında Tools'a gelip Computer Setup Wizard diyoruz. Buna tıklıyoruz. Bir kurulum menüsü geliyor karşımıza. Express'i seçiyoruz. Burada hızlı hızlı kurulum seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Burada Milk 2020A'yı seçiyoruz.
Yani projemiz başka bir projemiz olmadığı için bu proje üzerinden devam edeceğimiz için Milk 2020 A'yı seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Burada çok işlemli mi olacağını söylüyor. Hayır, biz tek bir uygulama üzerinden yaptığımız için devam ediyoruz. Burada da bir network üzerinden mi olduğunu söylüyor yoksa standalone üzerinden mi? Biz tek bir kısımdan uygulamayı yapacağımız için standalone diyoruz. Devam ediyoruz. Burada otomatik bir şifre oluşturuyor. Son diyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi ufak bir deneme yapacağız. Ufak bir deneme yapmadan önce de bir değişken oluşturmamız lazım bizim. Bu değişkenleri şuradan oluşturuyoruz. Tags'e tıklıyoruz. Variable tags diyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine bir pencere açıldı. Buraya geçiyoruz. Variable tag name diyor. Tag name'imize ne ismini verelim? Test ismini verelim tag name'imize. Şimdi hangi cluster'da olduğunu seçiyoruz. Past. Input output device name daha demin oluşturmuştuk. İsmi neydi? Milk device 1. Data tipimiz. Şimdi data tipimiz dijital olmasını istiyoruz. 1 veya sıfırlardan oluşmasını istiyoruz. Burada da adres diyor. Adres de şöyle olacak. Siemens'in dijital değişkenler için belli bir adresi var zaten. Bunu giriyoruz. Yüzde M 0 diyoruz. Yüzde M 0 dedik. Diğer kısımları şu anlık ellemiyoruz. İlerleyen projelerimizde, ilerleyen uygulamalarımızda buraları da göstereceğiz. Add deyip ekliyoruz. Şimdi aslında tamamen altlığını tanımlamış olduk. Projemizin altlığını bitirmiş gibi bir şey olduk. Şimdi denemeye geçelim. Ana kısmımıza geliyoruz yine. Graphics diyoruz. Page'e çift tıklıyoruz. Create a new page diyor. Buraya çift tıklayıp şimdi burada kullanılacak sayfayı gösteriyor. Ben default'u hiç bozmuyorum. Çözünürlük var, stil var. Default'u hiç bozmayıp OK deyip devam ediyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıldı. Graphic Builder kısmının altında. Burada iki tane buton, bir tane de motor tanımlayacağız ve deneme yapacağız. Şimdi butonları nereden tanımlayacağız? Gördüğünüz üzere burada bir palet var. Bu palette imleç kısmı var. Eller serbest çizgi var. Düz çizgi var. Dikdörtgen var. Daire var. Burada yazı var. Sembol setler var. Numaralar var. Butonlar var. Şimdi biz bu butona tıklıyoruz. Butonu koyacağımız yere basıp elimizi aşağı doğru çekiyoruz. Ve bırakıyoruz. Şimdi istediğimiz boyutta bir buton oluşturduk. Burada butonla ilgili butonun üstündeki yazı tipini seçiyoruz. Yazı fontunu seçiyoruz. Stilini seçiyoruz ve boyutunu seçiyoruz. Ben boyutu 14 olarak ayarlayacağım. Burada da text diyor, yazı. Yani butonun üstünde ne yazsın? Ben start stop butonu yapacağım için bu butonun adının start olmasını istiyorum. Şuradan uygulaya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi start butonumuzun boyutu arttı. Buradan input diyoruz. Yani bu input'a girerek ne yapacağız aslında şu an? Hangi aksiyonda çalışacağını göstereceğiz. Up mı, down mı, repeat mi? Yani ben şu an up'ı seçmek istiyorum. Ne demek up? Elimi bu butona basıp çektikten sonra işleme giriyor. Aksiyon veriyor.
Burada da insert tag diyoruz. Hangi değişkene bağlı olacağını, test değişkenine bağlı olacağını seçiyoruz. Peki bu butona basıp elimizi çekince test ne olsun? Test 1 olsun istiyoruz. Uygula deyip tamam diyoruz. Şimdi bu butonu oluşturduk. Ctrl C yapıyoruz bu butonun üzerine gelip. Ctrl C dedik. Olmadı. Şuradan yapalım. Copy dedik. Olmadı. Bir sıkıntı oldu. Neyse. Bir buton daha oluşturalım şuradan. Tıkladık. Yine bastık. Elimizi aşağıya doğru çektik. Yine bir buton özellikleri kısmı geldi. Burada yine fontu, stili, boyutu. Ben yine buradan 14'ü seçiyorum. Buton ismimize stop diyoruz. Uygula diyorum. Uygula dedim. Şimdi yine giriş kısmına geliyorum. Daha demin up'ı seçmiştik. Şimdi down olsun. Yani butona basınca aksiyon versin. Yine buradan tag'imizi seçiyoruz. Test tag'imizi seçiyoruz. Bu sefer ne olsun? Buton elimizi basınca test tag'i, test değişkeni 0 olsun. Uygula, tamam diyoruz. Şimdi bunları oluşturduk. Sırada bir motor oluşturma var. Motoru da şuradan oluşturacağız. Symbol set diyor. Buraya tıklıyoruz. Motoru yaklaşık koyacağımız yere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir pencere açıldı. Bu pencerede sistem off'ken ve on'ken alacağı şekilleri gösteriyor. Burada şu an bir ışık, yani light örnekleri var. Biz bunları motora çevireceğiz, motor simgesine. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kütüphane var. İşte ikonlar var. Çeşitli şekiller var. Gördüğünüz gibi motorlar var. Biz buradan motorlara girip bir motor seçeceğiz. Ben buradan motor 3 West Red, bunu seçiyoruz. Yani batıya doğru bakıyor, kırmızı. OK diyorum. Şimdi off'ken bu. On'ken de bunun yeşilini seçeceğim. Yine buradan motorlara geliyorum. Şöyle motors yazalım. Motorlara geliyorum. Bu sefer de aynı motorun yeşilini seçiyorum. OK deyip devam ediyorum. Şimdi off'ken bu, on'ken bu motor olacak. Peki on'ken bu sembol neye bakacak? Hangi değişkene? Onu da buradan seçiyoruz. On'ken veya off'ken. Tag diyoruz. Buradan testi seçiyoruz. Yani testin durumuna göre off veya on olacak. Uygula, tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi motorumuz geldi. Buradan motorumuzu da büyütelim. Şimdi bu projeyi oluşturduk ama bu projeyi önce bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi isimsiz. Buna bir isim verip kaydedelim. File'a tıklıyoruz. Save diyoruz. Burada bakın, sayfa ismi istiyor bizden. Bunun ismi ne olsun? Test ok olsun. Test alt çizgi OK diyoruz. OK dedik ve kaydediyoruz projemizi. Şimdi kaydedildi projemiz. Hata var mı yok mu ona bakalım. Yine file diyoruz. Compile ediyoruz. Bakalım hatamız çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi hatamız yok. Şimdi bunu yaptık. Uygulamayı çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu bu zamana kadar yaptığımız şeyler. Run diyoruz.
Evet, uygulama çalışacak, şu anda açılıyor. Continue diyoruz, devam ediyoruz. Evet. Demo modu kullandığımız için bir uyarı veriyor. Tamam diyoruz, önemli değil. Gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Burada test OK var. Daha demin test OK isminde oluşturmuştuk. Buna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız geldi. Neydi? Start'a basınca bir şey olmuyordu. Start'a bastık, bir şey olmadı. Elimizi çektiğimiz zaman motor yeşil yandı. Stop'a basınca kırmızı yandı. Bir daha deneyelim. Start'a bastık, hiçbir şey olmadı. Elimizi çekince yeşil oldu. Stop'a basınca motor durdu. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız çalışıyor. Şimdi çıkabiliriz uygulamadan. Şimdi bu uygulamayı yaptık ama diyelim ki bir arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. O yapamadı, bir hata oldu. Siz uygulamayı, bu projeyi ona yollamak istiyorsunuz. Bunu nasıl yedeklersiniz ve ona yollarsınız? Bunu göstereceğim şimdi size. Buradan çıkabiliriz aslında. Buradan çıkalım. Yine ana sayfamıza geldik. Milk 2020A üzerine tıklayalım. Sağ tık yapalım. Ne diyor? Backup diyor. Bunun backup'ını alacağız. Backup'ını aldık. İşte proje ismi, evet, Milk 2020A'nın backup'ını alacağız. Nereye kaydedelim diyor. Ben buradan masaüstünü seçiyorum. Masaüstü seçili. Aç diyorum. Şu seçenekler seçili kalsın. OK diyelim. Evet diyelim. Evet, gördüğünüz gibi backup'ını aldı. Şimdi bu dosyayı silebiliriz. Sağ tıklayıp delete diyoruz. Tamamen silinecek emin misiniz diyor. Evet diyoruz ve siliyoruz. Şimdi uygulamamızı kapatalım. Tekrardan SCADA Explorer'a girelim. Evet, giriyoruz. Yine ana Explorer kısmımıza gelelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir dosya yok. My Projects'e gelip sağ tık yapıp Restore diyoruz. Yani yeniden çağıracağız. Nereden çağıracağız? Gördüğünüz gibi Milk 2020A masa üstünden. Bunu seçiyorum. Aç diyorum. OK diyorum. Çağırıyoruz. Evet diyorum. Restore tamamlandı. Evet. Gördüğünüz gibi Milk 2020A klasörümüz geldi. Tamam, geldi de acaba bir hata oldu mu? Çalışıyor mu? Tekrardan bir kontrol edelim. Yine grafiğe tıklıyoruz. Paste'e çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi test OK burada. Buna da çift tıklayalım. Bir deneme yapalım yine de. Evet. Gördüğünüz gibi geldi yine sayfamız. Buradan file diyoruz. Run diyoruz ve çalıştırıyoruz. Açılıyor yine. Devam diyoruz. Tamam diyoruz. Yine demo modla ilgili bir uyarı verdi.
Test OK'ye yine tıklıyoruz yukarıdan. Neydi? Start'a basıyoruz. Bir şey olmuyor. Elimizde bir dakika. Start'a basıyoruz. Bir şey olmuyor. Elimizi bırakınca yeşil yanacak. Evet. Stop'a basınca kırmızı yanacak. Start'a basacağız. Elimizi bırakınca yeşil yanacak. Bıraktık. Yeşil yandı. Stop'a basınca kırmızı yanacak. Evet. Gördüğünüz gibi uygulamamız hatasız bir şekilde gerçekleşti. Bugünlük bu kadar. Derslerimize devam edeceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.